Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte an, babam dünden sonra gün dört tane jelibon aldı. Bir kutu.
Hem de büyük büyük. Hı hı, Haribo.
Sonra içinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane jelibon vardı.
Şimdi hepsini bir kutuda birleştiriyoruz.
Evet.
Hadi. Ay.
Şey oldu. İlk önce biz dolduruyorduk. Sonra babam dedi ki video çekiyorum ben. Tamam dedim. Sonra aradık telefonu yok. Yoktu. Sonra bulduk oradayız. Arkadaşlar şey diyorsanız şey e, sizin eviniz mi değişti? Siz taşındınız mı? Arkadaşlar biz taşınmadık. Bugün mü yarın mı eve gidiyoruz onu karar vermedik. Ne zaman?
Evet. Yarın.
Yarın gidiyormuş. Niye bugün gitmiyoruz?
Hadi bir gün daha kalalım kızım.
Ya tamam. Arkadaşlar şimdi dökmeye başlıyorum. Bakın.
Allah! Bir kutu jelibon.
Bunu en üstte koyarsınız. Bunlar, bu çok büyük. Bunları ilk önce koyarım. Koyuyorum yani.
Tamam koy.
Ih. Tamam, bu kutu bitti.
Hı.
Şimdi sıra bunda. Yine aynısı. Dört tane jelibonlardan var. Hop. Bunları da çöpe atarız. Aslında çöp değil. Arkadaşlar o kutunun içinde vardı ama üzüm suyu girdi onun içine. Maalesef. Allah dökülüyordu. Arkadaşlar bakın bunlar neyliymiş? Portakallı, ananaslı, elmalı, çilekli, limonlu, yaban mersinli.
Ha.
Yani karabuzlu. Ya niye buradakiler inmiyor, ben ne yaptığımı biliyorum. Şöyle. Hop. Şimdi sıra bunda. Bitmiyor değil mi? <laughs> Bunlar arkadaşlar ama bu sonuncusuydu. Şimdi bunlar da. Hop şeker gibi açılıyor. Bakın böyle hop açıldı. Hop. Aa, ıslanmış bunlar da. Ha, ıslanmamış. Bak böyle atıyoruz. Baba kutunun sonra göz gördünüz mü arkadaşlar?
Bakın ne kadar dolmuş. Şunlara bakar mısınız? <laughs> Ekşi onlar. Çöpe atalım şunu da. Bunlardan iki tane var. Açılışı.
Ha?
Böyle çekin açılıyor. Şimdi sıra bunlarda, büyük jelibonda. Bunlar ekşi. Bu kola ve bunlar tatlı. Marshmallow da tatlı. Bu baba biliyor musun? Bunun bir tane daha böyle Haribo çıkmış. O nasıl söyleyeyim mi? Baba bir tane daha Haribo çıkmış.
Hı hı.
Onun içinden de ısırınca çikolatalı Haribo'muş. Bunu en üstte koyacağım. Şimdi bastıralım şöyle birazcık. Bakalım. O piti piti yapalım. İlk önce bunu o piti piti karamela sepet lastik jimnastik. Biz size geldik, diklendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Son dersimiz matematik. Bunu koyacağım. O piti piti karamela sepet. Terazi lastik jimnastik. <coughs> Biz size geldik, diklendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik, dik, dik. Son dersimiz matematik. Bunu en üstte koy. İlk önce bunu, sonra bunu, sonra bunu, sonra da bunu. Şöyle sıralama yapayım. Açılıyor Allah. Açamayınca arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Annem geldi diye bakın.
Yok rüzgar.
Dur şimdi. Şimdi siyah olandaydık değil mi? Hop. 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 Bakın arkadaşlar. Bir tane daha kolacık çıktı. Kola. Tatlı kola. Ekşi kola.
Bunu da çöpe atalım. Ne oldu?
Bir tane yere düştü.
Şimdiden dolmaya başladı. Tık tık tık. Görüyor musunuz ne kadar oldu? Oho. Kuracıklar. Kore jelibon babamın en sevdiği jelibon. Akmıyorlar bunlar. Düşmüyorlar yani. Ben nasıl? Bakın arkadaşlar. Yumurta.
Evet.
Arkadaşlar. Ben benim eve bir tane kargom geliyor. E, biz İstanbul'a gideceğiz dediğim gibi. Gidince de varınca yine video çekeceğiz. Belki aşağıda açarız, belki dışarıda açarız. Değil mi baba?
Evet.
Barbie bebek, Barbie bebek ne yapıyor? Yoga yapıyor. Jimnastik çalışıyor, yoga çalışmıyor. Merak edenler varsa e, birazcık sabretsinler artık kargom gelene kadar. Ama eşyası meşyası yok. Sadece şey, sadece Barbie var. Keşke eşyası da olsaydı.
Nasıl?
Marshmallowlar döküyorum. Ay döküyorum da diyelim dökemiyorum. Oo! Görüyor musunuz arkadaşlar? Bitti mi? Allah üstüme düştü pembiş. Bir tane de bunlardan kaldı. Bunu da dediğim kapatalım.
Koy yan yana.
Bunu da şu. Aa dur bunu kapatalım.
Dur bir gösterelim. Aç bir.
Dur bir bak.
Arkadaşların görsün. Ağzına kadar jelibon bir kutu.
Sığdı baba.
Hadi o. Şöyle tut bir şu telefonu. Beni göster, gö şey göster. Cebini şöyle karıştıralım.
Cama hep marshmallow üstü oldu. Karıştıralım.
Cı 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 cı. Bakın. Hep üstte pembe marshmallow.
Şimdi Allah, bir kutu jelibon.
Bundan sonra yarın eve giderken bunları böyle götürürüz.
Evet.
Kapanışı çok kolay. Böyle tutuyorsunuz. Bunu takıyorsunuz.
Aha.
Durun arkadaşlar. Yani şöyle yapıyorsunuz. Benimkisi yırtılmış. Böyle yapıyoruz. Aslında burada bir şey var. Onu şu deriye sokuyorsunuz. Sonra burayı kapatıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Allah dur, kapatamıyor. Kapatıyorsunuz. Alın size jelibon çantası. Arkadaşlar bunun jelibonlar içinde bitince şey olarak da kullanabilirsiniz. Normal çanta olarak.
Evet. Şimdi size normalde bir tanesi kaç gram bunların? dört yüz gram mı? Tam emin değilim ama yaklaşık bir, bir tanesi dört yüz gram olabilir. Şimdi burada bir kilo jelibon var.
Evet.
Evet, video bitirelim mi?
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar benim Özüm diye bir arkadaşım vardı ya, kargolarımı açıyorduk. O, onun kardeşine şunlardan verirseniz yiyince şöyle tipi çıkıyor. Ve midenin. <laughs> İşte böyle oluyor.
Ha. Hadi arkadaşlar da el salla.
Bay bay. Babam merak edenler varsa bir gün babam da çıkacak.
Evet, ben de çıkacağım. Videolarda ben de yer alacağım. Hoşça kalın.
Bay bay.